Herkese merhabalar efendim. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bir önceki videoyu izleyenler bunun onun devamı olduğunu anlayacaklardır. Ben yine aynı cumartesi gününden tariflerime devam ediyorum. Siz farklı bir tarihte bu videoyu izliyorsunuz. Eğer izlemediyseniz bir önceki videomda üç katlı harika bir tatlı yap tatlı tatlı yaptık. Tatlı yaptık. Onu bu videodan hemen sonra izleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda da Hasanpaşa köfte yapacağız. Hasanpaşa köfteyi ben çok seviyorum. Çok sık yaptığım bir tarif değil. Ee, biraz uğraştırıcı gibi geliyor bana. Niye bilmiyorum, öyle bir hissiyatım var. Aslında çok da zor bir tarif de değil ama görece diğerlerine göre böyle daha hafta sonu yapmalık bir tarif diyebiliriz. Dolayısıyla bugün bu tarifi sizlerle paylaşacağım. Hadi şimdi hemen tarifimize geçelim. E, toplam beş tane patates çıkardım. Köfteleri yapmaya başlamadan önce onları bir haşlanmaya koyacağım. Şöyle ben ince ince halka halka kesiyorum. Normalde tabii ki bu kadar çok kesmenize gerek yok. Hani bütün bile aslında haşlanır ama ne kadar küçük doğrarsanız o kadar çabuk haşlanır tabii ki. Bir yandan da ocakta bu arada suyum kaynıyor. Onun içine direkt buradan atıyorum. Göstereceğim şimdi. Evet, gördüğünüz gibi ocağa koyduğum patateslerim suyu önceden ısıtmaya başlamışım. O yüzden birazdan kaynayacaklar. E, püre yapacağımız için aynı kalınlıkta mı olmuşlar, işte farklı kalınlıkta mı büyüklükte mi önemli değil. Sonuçta hepsini zaten fazla pişireceğiz ve ezeceğiz. Ama patates salatası gibi bir şey yapacak olsaydınız o zaman büyüklükleri önemliydi. Çünkü aynı zamanda aynı derecede pişmeleri için. Şimdi bunu ben böyle ocakta bırakıyorum. E, piştiklerinde püre yapacağız ve köfte yapımına geçebiliriz. Köftemizi de yapmaya başlamadan önce fırını açacağım. Fırını önden iki yüz derece sıcaklığa ayarlayacağım. Bilginiz olsun. E, çünkü ben köfteleri bir ön pişirme yapmayı seviyorum. Onları çanak şekline getirdikten sonra yaklaşık bir on on beş dakika bir ön pişirme yapacağım. Pürelerini ve kaşarını en son koyup sosunu da aynı şekilde ondan sonra son haline getireceğim. O yüzden şimdi daha köfteleri hazırlamaya başlamadan önce fırınımı iki yüz dereceye ayarlıyorum. Evet, karıştırma kabıma bir orta boy soğan ve iki diş sarımsağı bızladım. <laughs> Makineden geçirdim. Ve de beş yüz gram kıymamı koyuyorum şimdi içine. Birazcık hala donuk ama. Haydi. Bir adet yumurta kırıyorum. Evet. Şöyle bir bardak kadar ekmek kırıntısı. Bir de baharatlarını ekleyeceğim, o kadar. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber ve de kimyon koyacağız. Evet. Haydi bakalım.
Ekmek kırıntıları biraz çok olmuş gibi gelebilir ama biliyorsunuz çanak şeklinde kalması gereken bir köfte bu. Dolayısıyla hem ekmek kırıntısını biraz bol tutuyoruz hem de yumurta mutlaka koyuyoruz ki şeklini rahat bir şekilde verebilelim, korusun. İyi bir şekilde karıştıracağız tabii ki. Bol bol. Şimdi ben bunun içinden bir beş altı tane normal köfte ayıracağım. Bir ufaklığımız gelecek bugün. O ızgara köfte şeklinde yemek istiyor. O yüzden siz şimdi içinden kaç tane Hasanpaşa köfte çıkacak, onu porsiyonunu ona göre ayarlarsınız. Yaklaşık bir Hasanpaşa Paşa, Paşa <laughs> köfteye denk gelecek kadar ben ayıracağım. Bakın şöyle ayırdım. Onu da göstereyim ne kadar ayırdım görün diye. Şimdi fırın kabımı çıkarıp yağlayacağım önce ki direkt köfteleri onun içine hazırlayabilirim. Fırın kabımız efendim. Şu fıs fıs yağlıklardan almıştım. Hemen onunla şöyle bir her tarafına gelecek şekilde yağladık. Bu iyi oluyor. Şimdi köfteyi yaparken de bu sefer elimi süreceğim. Şöyle bir işte kabın, bardağın altını oymak için, çanak haline getirmek için kullanabilirsiniz. Yüzüğümü de çıkarayım. Şimdi şöyle koyayım. Göstereceğim şimdi size, merak etmeyin. Hı hı. Şimdi şöyle büyük bir köfte olacak gibi alıyorum. Ve de şöyle bakın. Öyle bir kere bastırdım oldu gibi düşünmeyin. Şöyle sonra ben elimle de mutlaka düzeltiyorum. Bakın şimdi şöyle yerleştirdikten sonra şöyle şöyle elinizle düzeltmenizde hiçbir sakınca yok tabii ki.
Belirli bir inceliğe getirmeye çalışıyorum ki pişsin diye. Bu sefer köftelerin inceliklerinin birbirine yakın olmasına dikkat edeceğiz. Çünkü fırına koyduğumuzda beraber pişecekler. Aynı derecede pişmeleri için. Çok incecik yapmanız şart değil ama şöyle gördüğünüz gibi gayet göremediğiniz gibi <laughs> şöyle görüyor musunuz? Gördüğünüz gibi. Yani bunun içine koyduktan sonra da elimle şöyle bir düzeltiyorum. Şekil veriyorum. Bence gayet yeterli oluyor. Şöyle toplamda dokuz adet gördüğünüz gibi çanak Hasanpaşa köftemiz oldu. Şimdi ben bunları bir on dakika on beş dakika fırına göndereceğim. Bir ön pişirme yapacağım dediğim gibi. İçimizden şöyle sekiz tane de ekstra köfte çıktı. Ona göre ayarlayabilirsiniz. Daha büyük kabınız varsa yerleştirebilirsiniz. Benim için şu anda dokuz tane de yeterli olduğu için geri kalanını ızgara köfte şeklinde yaptım. Şimdi bunu fırına gönderelim. O sırada püremizi hazırlayacağız. Sonrasında da bunlar çok azıcık piştikten sonra püremizi, üzerine peynirini ve de salçalı sosunu koyup tekrar bir pişmeye yaklaşık yine bir on beş dakika kadar vereceğiz. Yani toplamda bir yarım saat kadar aslında fırında pişmiş olacak bu köfteler gibi düşünebilirsiniz. İnceliklerini ona göre ayarlayabilirsiniz. Siz nasıl tercih ederseniz. Hadi şimdi püre yapımına geçelim. Köfteleri tam on beş dakika pişirdikten sonraki pişmişlik dereceleri bu. Şimdi püremizi hazırlayalım. Ona geçmiştik <laughs> zaten. Arkasından üzerine yerleştireceğiz. Şu en son IKEA ziyaretinden aldığım harika kabımı göstermek istiyorum. Kendisine aşık olarak aldım. Şimdi önce patateslerimizi bir çıkaralım. Evet, patates püresini güzel yapmak için tabii ki büyük bir parça tereyağına efendim ihtiyacımız var. Tereyağı olmadan patates püresi olmaz. Kim demiş? Biz demişiz, değil mi? Vallahi demişiz. Şimdi e, tuz koyacağım. Tabii ki. Şöyle normalde o kadar koymam ama bu sefer dolu dolu bir kaşık tuz koyuyorum. Hatta biraz daha bile koyabilirim. Süt koyacağım. Benim için pürenin olmazsa olmazları. Şöyle göz kararı bir derece süt koyuyorum. Sütü dışarıda bırakacağım çünkü eğer ki yeterince yumuşak olmaz ise biraz daha süt ekleyeceğim. Ve de benim için patates püresinin Allah Kırdık. Olmazsa olmazı muskat diyecektim ama nazar değmiş. Ortada toplayayım geliyorum. Evet, çer çöpü topladık. Ter bastı ama olsun. Öyle olur ya zaten. Şimdi muskat rendeliyorum. Benim için patates püresinin olmazsa olmazı. Kanalımı takip edenler bunu bilirler. Ciddi anlamda çok lezzet katıyor. Fark, fark yaratıyor. Evet. Artık ezme ve karıştırma işlemine geçebiliriz diyeceğim. Bu da elimde kaldı bugün. <laughs> Bir nazar var elimizde. Haydi bakalım. İçine kaşıkla şöyle pürelerimi yerleştiriyorum. Püre çok gelecek bu arada. Bilerek fazla yaptım. İsterseniz siz daha az patatesden yapabilirsiniz ama e, biliyorsunuz ızgara köfteler de var. Onların yanına da püre kalsın istiyorum. O yüzden ben biraz çok yaptım. Hem de bunlara şöyle bol bol koyarız. Daha belki üzerlerine biraz daha ekleriz. Şimdi sosunu yapacağım. Sosu içinde salça. <clears throat> Şu benim sos bardağı. <coughs> Aa. Şöyle bir dolu dolu kaşık, hatta bir buçuk diyelim. Bir buçuk tatlı kaşığı salça aldım. Çok azıcık içine şöyle elimle tutamla tuz koyacağım. Bakayım sizin görebildiğiniz bir yerde şurada azıcık. Şöyle maksat sadece çiğ tadı olmasın, yani illa tuz versin istemiyorum. Üzerine sıcak su koyup dökeceğim. Evet, sosumu hazırladım. Şöyle üstüne, aralarına, her yerlerine <laughs> döküyorum. Bir bardak gayet gördüğünüz gibi yeterli. Ee, şimdi bunu bir on dakika daha fırına vereceğim. Aynen böyle. Biraz daha aşağıya koyabilirsiniz üstü yanmasın diye. En son yemeden önce de hemen beş dakika kaşarını koyup üzerinde eriteceğiz ve de hazır olacak. Umuyorum ki tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve de kanalıma abone olmayı unutmayın, atlamayın diyorum. Harika oldu. Sonraki videolarda görüşürüz.